Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dostlarım, güne bir sadakayla başlamak istemez misiniz? Eşinize karşı, annenize, evladınıza, babanıza, komşunuza ya da iş arkadaşınıza karşı bir tebessümünüz, güler yüzünüz sadakadır. Efendimiz aleyhi ve ala alihi salatu vesselam, tebessumuke fi vecihi ahike leke sadaka. Yani kardeşinin yüzüne tebessümün, güler yüzün sadakadır buyuruyor. Hiçbir emek sarf etmeden, hiçbir zahmet çekmeden sadece tebessüm etmenizi Rabbim Zülcelal hasenattan kabul buyurup dergah-ı izzetinde yaptığınız bir ibadet olarak görüyor. Bir gün Efendimiz aleyhi ve aleyhi salatu vesselam müşriklerin önde gelenleriyle birlikte oturmuş dini mübini onlara anlatıyor. Bu önde gelenler Müslüman olsun arzusu içerisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, fakat bir başka gayesi de var ki bunlar iman etseler onlara tabi olanlar da akın akın İslam ile müşerref olacaklar. Bu vesileyle çok gayret içerisinde olan Efendimiz Resulullah aleyhi ve sellem yanına birisi yaklaşıyor. İman eden, ama, iki gözü görmeyen Abdullah bin Ümmü Mektum. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir şeyler soruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müşriklerin ekabirleriyle, önde gelenleriyle sohbet ettiğini bilmediğinden sorusuna ısrarla devam ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belki bunlar da imana gelir diye gayret içerisinde İbn-i Ümmü Mektum'un bu gayretinden rahatsızlık duyuyor ve yüzünü ekşitiyor. Sırtını dönüyor. Kör bir insana karşı Efendimizin bu tavırına binaen Allah Celle Celaluhu bir ayet-i kerime indiriyor ve şöyle buyuruyor. Abese ve tevella en ca'ehul a'ma. Kör insan kendisinin yanına geldiğinde yüzünü astı ve sırtını döndü. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın yaptığı bu hareket Rabbimiz tarafından beğenilmiyor ve Efendimiz ikaz ediliyor. Düşünün, görmeyen bir insanın yüzüne surat ekşitmek, sırt dönmek Rabbim Zülcelal'ı bu kadar rahatsız ediyorsa, İki gözüyle, dolayısıyla kalp gözüyle de size yönelmiş bir insanın yüzüne karşı yüz ekşitmeniz, surat asmanız, sırtınızı dönmeniz Rabbimizi ne kadar rahatsız eder. Nitekim bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah güler yüzlü insanı sever ve bununla birlikte Allah Celle Celaluhu suratını asan insanı sevmez buyuruyor. İnsanlar size geldiği zaman, taleplerini size ifade ettikleri zaman yüzünüzü ekşitmeyin. Surat asmayın. Surat asarsanız Rabbin sevgisini kaybedersiniz. Buna karşın sadece tebessüm ederseniz bir ibadet etmişçesine, sadaka vermişçesine sevap kazanacak, hiç zahmet çekmeden mükafatlandırılacaksınız. Tebessümünüzü eksik etmeyin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.